Evet arkadaşlar, biz Efe ile Emre bölüm kuruyoruz. Birden geliyoruz. İşte kendimiz yapıyoruz. Burası arkadaşlar helikopter yerimiz. Helikopter kalkıyor. Meşalelerimiz var. Buraya ayarlayacağım. Daha bitmedi. Yeni başladık. İlk videomuz bu. Çok heyecanlıyız. Burası işte taş 4 blokluk. Burası beyaz yün. İşte yün normal. Sarı yün. Böyle burada ağaç fidanı koyduk. Bone meal'ladık. Bir tane. Burada 4 tane koyduk. Bone meal. Kemik tozuyla bastırdık oldu. Hepsini teker teker denedik. Buraya ev yaptık arkadaşlar. Fark etmezse isim. Camla doldurduk şurasını ben sevdiğim için. Burası demir kapılı açmak için. Mesela şu an açılmaz arkadaşlar. Kırırsanız açılır. Kardeşim istedi diye ben şimdi size bir tane banyo yapacağım arkadaşlar. Siz de tabi istiyorsunuzdur. Sonra top yapmayı yap. İşte sonra da top yapacağız. Şöyle yapıyoruz ilk başta arkadaşlar. Buradan bir tanesini kazıyoruz şuraya. Şalter. Şimdi burası böyle. Üstten su doldurunca gideceğini bildiğim için arkadaşlar, içine doğru dürüst akması için suyu böyle koyacağım. Bakın bakalım. Akacak mı su? Akıyor arkadaşlar. Bakın akmaya devam ediyor. Böyle böyle yapacağız. İşimiz biraz zor burada arkadaşlar. Biraz zor iş. Konuya benzetmeyin. Suyu durdurmak çok zor. Bakın mesela su taşmış gitmiş. Yine taşıyor bu su. Ay. Efe bak, hem sen istiyorsun hem de sen gülüyorsun. Arkadaşlar bunu yapana kadar canımız çıkıyor tabi. Zorlanacaksınız siz de biraz. Ben zorlanmam diyen varsa çıksın direkt karşıma bakalım. Evet, şimdi suyu doğru dürüst oturtturduk mu? Aa, yine mi? Efe bir susar mısın lütfen? Evet arkadaşlar, bunun üstüne çok çalışmak gerekiyor. Su hala dolmamış. Çok çalışıyoruz. Çok uzun bir süreç. Şimdi ben burada bir deneme yapacağım arkadaşlar. Normal su, işte boş kovayı alıyoruz. Hop, suyu boşalttık. Şimdi su taşmasın diye tekrardan doldurdum. Bakalım işe yarayacak mı? Kazıyorum, taşıyor. Kazıyorum, taşıyor. Ben bunu nasıl... Bu zor biraz arkadaşlar. Ben de bunun için çok uğraştıydım. Eskiden denediğim bir taktik var. Onu yapacağım. Böyle kapatın arkadaşlar iki blokla.
Bir şey geldi. Şunu kapatalım biz. Şimdi arkadaşlar deneyeceğimiz açılıyor, açılıyor, açılıyor. Şimdi deneme yapalım yine. Önce arkadaşlar şurayı yapmayalım. Yapmayın siz. Ben yanlışlıkla yaptım ben. Şurayı açtım, çıkacaklar. Her zamanki su. Bu sudan da ancak bu beklenir arkadaşlar. Burası kapatıldı. Şimdi bu açılacak. Böyle büyük çaplı bir kapatma yapın. Mesela bakın arkadaşlar. Böyle yapın. Ondan sonra yavaş yavaş buraları da kapatın. Ve son orayı da kapatın. Hala su sızdırıyor. Şimdi suyu yok ettik. Ya of. Bunun nesi var? Neden olmadı ya? Kameraman sen de doğru dürüst tutar mısın? İki elini tutar mısın lütfen? Neyse bu olmayacak herhalde. Banyoyu bir dahaki bölümde iyice çalışıp göstereceğim. Şimdi son kez denememi yapıyorum bakalım. Eğer şimdi de olmazsa bir dahakine çalışıp geleceğim. Ha, tamam şimdi olmuyor. Zaman makinesine geçelim. Gerekli malzemeleri gösteriyorum. Bir dakika. Şunları bir boşaltacağım. Bu gerekliler inşa bloklarından vaktimiz azalıyor. Düzgünce durmalı. Hızlı çekmeliyiz. Meşe ağacı tahtası. Obsidyen. Ondan sonra eşya çerçevesi. Kızıltaş meşalesi. Kızıltaş yenileyici. Kızıltaş. Şalter. Şimdi bunlarla yapacağımızı yapacağız. Bir de saat. Şimdi bakın burada yapılmış. 1, 2 koyuyoruz blok. Buraya koyuyoruz. Bir daha buraya koyuyoruz. Böyle koyduk mu? Buraya kazıyoruz. Bir tane obsidyen. Şuraya böyle bir tane daha obsidyen. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi devam edebiliriz. Buraya bir tane bundan koyuyoruz. Bir tane kızıltaş meşalesi böyle. İşte yanlış koydum arkadaşlar. Böyle. Kızıltaş almayı unutmuşuz. Ben de eksik ne deyip durayım. Şimdi zaman makinesi işe yarayacak. İlk önce yapacağımız şuradan bir tane cam alalım. Şimdi bunu obsidiyeni koyduk. Buradan gelin normal cam alın. İnce cam yok. İnce cam yok. Unutmayın. Evet. Buraya eşya çerçevesi koyuyoruz. İçine de bu saati. Sonra Ö'ye basıyoruz.
Give adınız neyse onu yazın. C H Y T benimki. 137 yazıyorsunuz. Bastınız. Bir tane komut bloğu geldi. İki tane. Bende iki tane vardı. Evet. Buraya koyduğunuz komut bloğunu içini daha yazmadığımız için çalışmaz şu an. Kapattım. Diyoruz ki add, dur yanlış yazdım. Time add 5000. 5000 dakika ilerisine gidiyoruz. Tamam dedik. Komut ayarlandı. Time at 5000 diyor. Evet, şu an gece gündüz gece gündüz gidiyor böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bugünlük bu kadar. Size iyi günler, inşallah beğenirsiniz.